Hulusi Paşa dört yüz elliden mi?
Checkliste uygun bir şekilde e, davranırsa da bir sonraki adıma geçerek yönlendiriyor kullanıcı.
Görüyor musunuz?
Aynen, aynen e, Sayın Bakanım. E, buna gözlük bağlanıp gerçekten uçağın yanında dolaşılıp hangi pindeki kablonun neresine e, kısa devre yapacağını
Şu an
Diğer Blackout Seahawk'ta da yok sana bak.
e, orada bilgisayar tabanlı var.
A T birde.
E, Atak'ta yeni nesil teknoloji böyle bir bakım arıza simülatörü var. Burada
Orada inşallah e, Vali Hulusi Serap Vademiz ortalama projeleri noktasında bize anlaşma imzaladılar.
ettiğimiz e, simülasyon yazılımı. Bunun kokpit siparişlerini verdik, yaptırıyoruz şu anda. E, kokpitte, evet, evet Sayın, evet Sayın Bakanım.
var firmaların yaptığı.
Aynen. E, bunu da kokpitin içerisinde
Bunu, bunu onun için
evet.
Öyle mi? Güzel.
Bir ay içerisinde hemen yazılımları
Yani bununla gerçekten bir öğrenci bir base eğitim, temel eğitimi alabilir mi?
alabilir, alabilir. Sayın Bakanım yüz kırk knot'a geldiğinde şöyle iyice ileri atıyoruz. Afterburner dediğimiz arkasından çıkan ateşte yüz kırk knot'ta kolu kendinize doğru çekiyoruz.
Tamam.
Özellikle Lantern'ın ya da onlardan biraz bilgi verebiliriz yani şeylerini.
İniş takımlarınızı kal.
Ali Taha, Ali Taha Bey burada vurdu.
Ha.
Burnumuzu biraz daha aşağı indirebiliriz ileri iterek.
Şey.
Şu artı işareti, şuradaki çizgiyi aynen.
Biraz kafayı...
Kendinize doğru çekerseniz de G kuvveti, bu yediğiniz G kuvvetini gösteriyor Sayın Bakanım.
Evet.
Kendinize doğru çektiğinizde G kuvvetinin arttığını göreceksiniz. Bakın.
Peki kaç metredeyiz şu anda?
Şu anda sekiz bin e, feet'teyiz. Deniz üstü. E, yerden yüksekliğimizde yine deniz üstü olduğumuz için sekiz bin feet'te.
Tamam.
Aynen. Kendinize doğru çekerseniz şu anda radar kilidi alacak. Mühimmatımız var değil mi Hakan? dokuz X. Evet. Bu attığımız mühimmat yaklaşık bir milyon dolar Sayın Bakanım.
Attım.
Ee, bu, bu mühimmatı vurarak yani Türkiye'de kullanan iki ya da üç pilot var. Burada istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Bunun modellemesi de gerçek.
Peki ne yaptık?
Şu anda e, şeye doğru gidiyor.
Vurduk mu?
Birazdan vuracak. Nata geldiğinde şöyle iyice ileri atıyoruz.
Ha.
Afterburner dediğimiz arkasından çıkan ateşte yüz kırk knot'ta kolu kendinize doğru çekiyoruz.
Tamam.
Özellikle Lantern'ın ya da onlardan biraz bilgi verebiliriz yani şeylerini.
İniş takımlarınızı
Ali Taha, Ali Taha Bey burada vurdu.
yaklaştırır mısın bize?
Yok, ben hızlı gidiyorum oraya.
Evet, şurada bakın Sayın Bakanım.
Ha.
Bu artıyı bunun önüne koyacağız. Bakın e, sizin radar kilidi atacağınızı görünce kaçmaya çalışıyor.
Flare atıyor.
Flare atıyor.
Of.
Aynen. Kendinize doğru çekerseniz şu anda radar kilidi alacak. Mühimmatımız var değil mi?
Denelim sonra çıkalım.
Paraşüt simülatörü.
Paraşüt.
Paraşüt simülatörünü Sayın Bakanım serbest düşme sanal gözlük üzerinden V R ile uçaktan atladıktan sonra e, kolu çekerekten e, navigasyon e, kısmına geçiyoruz Sayın Bakanım. Bu navigasyon kısmında da yine entegrasyonlarımızı burada yapıyoruz. E, Türk Hava Yolları ile imzaladığımız beş tane büyük simülatör sözleşmemiz var. E, on dört tonluk, üç tane A üç yüz yirmi.
İçin çukur ayna ve zahiri görüntü oluşturulması gerekiyor. Ve bu, bu ayna olarak gördüğünüz şey gerçekten bir ayna değil.
Aslında buradaki görüntüyü biz izliyoruz.
Projektör şurada bir tanesi mesela.
Ee, altı yüz metre.
Buradaki amaç e, mesafe testi, öncelikle mesafe testi hesabından bunun altı yüz metrede olduğunu atıcı hesaplıyor.
Tamam.
Ondan sonra dürbünden elindeki atış tablosuna bakıp dürbünden elli bir çıtı veriyor.
Alt. elli bir olunca altı yüz mü?
Ee, evet, şu andaki balistikle şu anda hiçbir şey yok.
Rüzgar var mı? Rüzgar yok.
Hiçbir şey yok.
Tamam, o zaman kafadan mı vurayım, göğüsten mi?
elli bir çıtta buyurun.
Sayın Bakanım maşallah.
Nereden vurduk?
Tam kafadan.
Kafadan. Evet. Nereden vurduk?
Tam kafadan.
Kafadan.
Abi bir müsaade edin abi şöyle.